Tansiyon normale dönmüş. Ucuz atlatmışsınız. O tansiyonla devam etseydi beyin kanaması geçirebilirdi. Serum bitene kadar bekliyorsunuz. Sonra çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Jülide teyze, iyi misin?
Bizi çok korkuttunuz.
Ozan. Oğlum. Oğlum nerede?
Jülide teyze, dinlensen biraz.
Benim oğlumu bulmam lazım. Oğlumu, oğlumu bulmam lazım.
Jülide Hanım lütfen. Ya serumumuz bitmeden buradan çıkamayız. Doktor öyle söyledi.
Hayır. Oğlum göz göre göre ellerimden kayıp gidiyor. Onu kurtarmam lazım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben buna izin vermeyeceğim.
Git bul oğlumu. Lütfen. Kötü bir şey yapmasına izin verme. Hadi.
Ben giderim. Ozan beni dinler. Zaten Mümtaz amcaya da haber vermek lazım.
Haber vermeyin, oğlumu bulun bana. Oğlumu.
Sen Jülide Hanım'ın yanında dur. Ben Ozan'ı bulup gelirim.
Ozan!
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? Hiç mi acıman yok senin? Hiç mi vicdanın yok? Ya bu nasıl bir öfke? Ne yaptığının farkında mısın?
Gayet farkındayım.
Öyle mi? Annen şu an nerede biliyor musun? Revirde yatıyor. Senin yüzünden beyin kanaması geçirecekti kadın.
Ne revirin, ne beyin kanaması.
Evet. Sana olan üzüntüsünden canından olacaktı.
İyisin değil mi Jülide teyze?
İyiyim canım, sağ ol.
Annelerinin gözünde çocukları hiç büyümez. Hep küçücüktür. Sanki dün ilk kez yürümüş. Daha dün konuşmuş gibi. Hiç yanımdan ayrılmasın dersin. Elimi tutsun. Hiç bırakmasın. Onu kimseler üzmesin. Kimseler benden alıp götürmesin istersin.
Anne.
Sonra bir bakarsın, kuş olup uçuvermiş ellerinden. Kabullenirsin. Yeter ki iyi olsun, mutlu olsun dersin. Bir gülüşünü görmek, sarılıp kokusunu içine çekmek için gerekirse ömrünü verirsin.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Şimdi çok iyiyim. Çok iyiyim.
Annelik böyledir işte. Zordur. Ama şu hayattaki hiçbir şeye değişmezsin.
Ozan. O çocuktan özür dileyeceksin değil mi? Lütfen.
Arayamadım anne. Biraz uzadı işler.
Aslım, benim sabrımı sınama. İfadeni verdin, tamam. Hemen eve geliyorsun.
Tamam anneciğim, geleceğim. Anneciğim benim şimdi kapatmam lazım. Gelince konuşuruz.
Oo, kimler gelmiş?
Batu, biz ne konuştuk seninle?
Ne konuştuk hocam? Ozan çok perişan oldu. Yalvardı dediniz. Af dilemek istiyormuş, biz de kalktık geldik.
Sakın.
Batu, insan gibi konuşabilecek misin?
Bana değil buna deyin onu. İnsan gibi konuşmayı bilmeyen o asıl.
Lan ben senin...
Burada şu dakikadan sonra kimse kimseyi suçlamayacak. Anlaşıldı mı? Ozan özrünü dileyecek ve bu konu kapanacak.
Hadi.
Ya bırakın, zorla güzellik olmaz. Fırsatını bulsa saldıracak. Özür özür dilemez bu.
Batu! Sen bir sussan mı acaba?
Anneni düşün.
Özür dilerim.
Duyamadım.
Özür dilerim.
Peki ne için özür dilediğini söyleyecek misin? Duvardan ittiğim için özür dilerim Batucuğum. Mesela.
Senin, seni duvardan ittiğim için özür dilerim Batu.
İşte bu kadar. Tamam mı? Artık mesele halloldu diyebilir miyiz?
Halloldu hocam. Sıkıntı yok.
Çok sağ olun hocam.